Selamun aleyküm.
Abi.
KAHRAMANMARAŞ ANDIRIN GEBEN kasabasında, Geben mahallesinde İdris Kökbey'in çiçek tarlasındayız. Burası 15 dönüm. Evet. İdris Kökbey. Antbor A gübremizi kullandınız bu sene inşallah.
Evet, evet kullandım.
Evet. Memnuniyetimiz var mıdır? Sıkıntımız var mıdır? Ne gibi yorumlarınız vardır? Dinleyebilir miyiz sizden?
Çok memnunum, çok memnunum. Bak işte çiçeğe ben neredeyse vazgeçeceğim bu tarladan. Hayır vazgeçeceğim.
Evet.
Siyerek, sekil bir şey çıktıydı. Sonradan bastırdı. İlacı da sıkıncı. Böyle oldu maşallah.
Maşallah maşallah.
Allah esirgesin.
Evet, gövdemiz nasıl?
Çok memnunum.
Gövdeler maşallah.
Heh, gözlerine bilek gibi bak. Görüyor musun?
Evet. Başımız nasıl? Kafa nasıl?
Baş da işte iyi, çiçek de iyi, kafa da iyi, bir şey de iyi.
Şu anda sıkıntımız yok.
Ha. Yok.
İki defa mı kullanıldı buraya?
İki defa kullandım.
İki defa sıvı gübremizden kullanıldı. Güzel. Maşallah maşallah. Allah nazarlardan korusun inşallah. Normal şartlarda şu anda ne kadar kullanmıştınız buraya? 15 ile diğer veya toplamda ne kadar kullandık şu anda? Ne kadar ekin yaptık?
Bu ikisine
Evet.
normalde herhalde 5, 6, 7 litre bir şey kullan.
7 litre. Kaç dönüme?
33 dönüm.
33 dönüme iki seferinde toplamında 7 litre.
İki seferinde 7 litre. Toplamında 7.
Yani 2 bidon aldınız.
Ha.